Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu videoyu ilk izleyen kardeşlerimiz Kurban Bayramı'nı kutluyor olacaklar. Onun için öncelikle bayramınızı kutluyor. Bütün insanlık alemi için barışın, huzurun, mutluluğun vesilesi olmasını Rabbimden diliyorum. Sevgili seyirciler, kurban yakınlaşmak, yaklaşmak, yakın olmak anlamlarına gelmektedir. Hac suresi 37. ayette kestiğiniz kurbanın eti, kanı Allah'a ulaşmayacağı, sadece Allah'a kulluk bilincinin ve kullara karşı sorumluluk bilincimizin yani takvamızın ulaşacağı ifade edilir. Hac suresi 36. ayette önce kurban emredilir. Ayetin devamında ise ihtiyacını belli eden etmeyen herkese de yedirin buyrulur. Geniş açıklamalarımızı Kurban Bayramı'nın ve kurban anlatımının yapılacağı videomuza bırakarak bu videomuzda Rabbimizin ve ayetlerin iki önemli mesajını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi Allah'a kul olmak bilinciyle kurbanın namaz, oruç, hac, zekat gibi Hz. Adem'den başlayarak bütün peygamberlerin ümmetlerine emredilen bir farz ibadeti olduğunu ve bu anlayışla yerine getirilmesi gerektiğini ifade etmiş olayım. İkincisi ise kurban ibadetinin sosyal bir ibadet olduğunu ve ister ihtiyacını belli etsin veya etmesin kurban etinin fakir fukaranın, öksüz yetimin, öğrencinin, sokak insanlarının yani evsiz barksız, sokakta köprü altlarında yaşamak zorunda kalanların hakkı olduğu bilinci ve sorumluluğu ile hareket ederek Allah'ın verin ulaştırın dediği fakir fukaranın, öksüz yetimin hakkını buzdolaplarına ve derin donduruculara doldurmadan hak sahiplerine haklarını vermek olduğu hususunda çok duyarlı olmaktır, olmamızdır ve olalım sevgili seyirciler. Bu bayram günlerinde bütün inanan Müslümanlara çağrım ve mesajım şudur. Eğer sofranızdaki yemeklerinizde et veya kıyma kullanıyorsanız, misafir geldiği zaman onlara köfteli, etli, kıymalı yemekler ikram edebiliyorsanız, lütfen kurban etinden fedakarlık yapınız. Kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile kardeşlerini, ihtiyacı olanları öncelerler, kendilerine tercih ederler, ilahi buyruğuna uymuş olalım. Bu konuda Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu hadisi de unutmayalım. Resulullah'ın evinde kurban kesilmişti. Hazreti Hatice kurbanın hemen hemen hepsini fakir fukaraya dağıtmış, sadece bir parça kaburga kalmıştı. Allah Resulü Hazreti Ayşe'ye sordu. Kurbanda bize ne kaldı? Hazreti Ayşe sadece şu parça kaburga kaldı deyince Allah'ın elçisi hepimizin kulağına küpe olacak şu cümleyi söyledi. Ya Ayşe, desene şu parçanın dışında bütün kurban bize kalmış.
Bu kurbanda kestiği kurban etini diğer kurbana kadar tüketen, zengin sayılabilecek geliri olan, sabit maaş geliri, ev kira geliri bile olan Müslümanların öksüz yetimin hakkını depolamanın takva ile, sorumluluk bilinciyle paylaşmakla ve açıktan ihtiyacı belli eden veya etmeyenlerle nasıl bir paylaşma olduğunu, olacağını bilemiyorum, anlamıyorum. Sevgili seyirciler, müsaadenizle bir üzüntümü ve inkisarımı ifade etmek istiyorum. Yarın huzuru mahşerde, mahkeme-i kübrada o öksüz ve yetimler Afrika'daki ve dünya coğrafyasının diğer yerlerindeki açlıktan ölme tehlikesiyle karşı karşıya olan bebekler, çocuklar ve insan kardeşlerimiz korkarım ki bütün haklarını isterler ve bugün onlara el uzatmayan ve haklarını zevkle depolamalar yapan ve buzdolaplarına yerleştirenler doğrusu çok mahcup olurlar ve olabilirler. İkinci olarak ifade etmek istediğim çağrı ve mesajım ise İslam Birliği teşkilatlarına, yardım kuruluşlarına ve kendisini Müslüman olarak tanımlayan bütün devletlerin üst seviyedeki yöneticileriyle hac organizasyonları yapan devlet kurumlarınadır. Her yıl milyonlarca Müslüman hacca gidiyor ve orada kurbanlarını kesiyorlar. Ama maalesef yiyecekleri kadarını alıyorlar, ihtiyaç fazlasını, milyonlarca kurbanı toprağa gömüyorlar. Bu hem organizasyonu yapan devlet için hem de yukarıda isimlerini saydığım kurumlar ve devletlerin idarecileri için çok çok büyük bir ayıp ve dünya coğrafyasında yaşayan ihtiyaç sahiplerinin hakkını gasptır. Onun için çağrım ve mesajım şudur. Diplomasiyi, inancınızı, kardeşliğinizi, varlıklarınızı ve makamlarınızı harekete geçiriniz. Mekke'nin uygun yerlerinde kuracağınız entegre fabrikalarla hiçbir kurbanın eti, kemiği, derisi, bağırsağı, işkembesi asla boşa gitmesin. İşlensin, depolansın ve başta Afrika olmak üzere dünyanın neresinde inancı ne olursa olsun fakir, fukara, öksüz yetim varsa ulaştırılsın ve böylece siz de görevinizi yapmış olun, onlar da haklarına kavuşmuş olsunlar. Müslüman ülkeler coğrafyasında bu işbirliklerinin kurulamaması, suni gündemlerle, politik bahanelerle iktidar sahiplerinin daha fazla zengin olma, daha fazla mal, mülk ve iktidar gücüne sahip olma sevgisi, eğer öksüzlerin, yetimlerin, fakir fukaranın itilip kakılmasına ve gündem olmamasına sebep oluyorsa sizlere Rabbimden duamdır. Önce hepinizi insan kılsın, sonra sorumluluk bilincini nasip ederek iman etme şerefine nail eylesin. Çünkü Beled suresi tam da bunu anlatıyor. İnanan, inanmayan bütün insanların sorumluluğunda olduğunu öksüz ve yetimin bizlere anlatıyor. Lütfen ellerinizi, ceplerinizi ve yüreklerinizi onlar için harekete geçiriniz. Sevgili seyirciler, hatırlatmak istediğim önemli bir diğer husus ise Kurban ibadetini bazı kurum ve kuruluş ve alışveriş merkezlerinin önemli bir kar kapısı görmeleri ve Müslümanların da buna bilerek, isteyerek alet olmalarıdır. İster Müslüman kendisi kurbanını kesmiş olsun, isterse bir kuruma kestirsin, unutmamalıdır ki o kurban ihtiyaç sahipleri için kesilen sosyal içerikli bir ibadetin yerine getirilmesidir. Her bir aşamasında bu duyarlılıkla ibadetin ele alınması ihlas ve samimiyet açısından önemlidir. Son yıllarda bazı şirketlerin hisse satarak belli kilolar üzerinden ölçüler koyarak kurban kestiklerine şahit oluyoruz. Sizler kendi hisselerinizden bile vazgeçemezsiniz. Yani kurbanın belli bir kısmını, kilosunu şahıslara veya şirketlere veremezsiniz. Çünkü o kurban sizin olduğu kadar fakir fukaranın, öksüz yetimin hakkıdır. Size sadece ihtiyacınız varsa yiyebileceğiniz kadar müsaade vardır. Hele hele yukarıda ifade ettiğim gibi günlük yemeklerinizde et ürünlerini kullanabiliyorsanız veya misafirinize de etli yemek ikram edebiliyorsanız o kurbanın hepsini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmanız sizlerin kullukta ihlasınızda, ibadetinizde samimiyetinize, iman etmenin ispatı olan salih amelle zihninizi ve gönlünüzü donattığınızın göstergesi ve şahidi olacaktır. Sevgili seyirciler, bu vesileyle Kurban Bayramınızı en içten duygularla kutlar, kurban ibadetinizin kabulünü Rabbimden dilerim. Dilerim ve temenni ederim kurban sorumluluğumuz ve bilincimiz sayesinde hesap günü kolayca hesabını verenlerden oluruz. Rabbimizin rıza ve rıdvanını kazananlardan oluruz. Dilerim ve temenni ederim sevgili seyirciler, kalbinizden bayram sevinci ve sevgisi, yüzünüzden bayram tebessümü hiç eksik olmasın. Her gününüz bayram olsun. Allah'a ısmarladık.